Deste küçük boyunda madalya töreni. Evet, deste küçük boyu pehlivanları lütfen anonslara zamanda riayet edelim. Hemen kürsüde yerlerimizi alalım. Pehlivan Mikail Bilen Serhat Atalay çok aceler meydanına.
Bakar mısın? Pardon, pardon. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Teşekkür ederim.
Evet, destek küçük boy finalistleri lütfen kürsüye. Destek küçük boylar kürsüye. Evet, destek küçük boyda üçüncü. Finike Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Geyikçi'nin pehlivanı Muhammed Demirayak, Antalya Finike üçüncü, yine üçüncü Serik Gençlik Merkezi'nin pehlivanı Mehmet Cansız, Antalya Serik üçüncü.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhan Okulu Enes Doğan arasında yapılan müsabakada baş pehlivan Enes Doğan'a hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir, arz olunur.
Birinci Demre'de faaliyet gösteren Saray Mobilyaların sahibi Durmuş Akdağ'ın pehlivanı, yine Demre Belediye Başkanımız Sayın Fahri Duran'ın pehlivanı Kerem Berk Akdağ ikinci, birinci Antalya Döşemealtı Belediye Başkanımız Sayın Menderes Dal'ın pehlivanı, aynı zamanda Akkaya Camlar'ın sahibi Yalçın Akkaya'nın pehlivanı Oğuzhan Süleyman Sunar, Antalya Döşemealtı birinci. Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Meclis Üyesi Sayın Mehmet Çoturu, Meclis Üyemiz Sayın İsmail Şah Yılmaz'ı er meydana davetimi arz ediyorum.
Evet davullar. Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Küçük orta, küçük boy ve küçük orta, büyük boy güreşlerinde final müsabakası.
Davulcular.
Küçük orta, küçük boy final. Gülümseyin, Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Gizli Kent Şelalelerinin sahibi Sayın Tamer Kırca adına güreş yapıyor. Mikail Bilen, Bursa. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Antalya Kültür'de faaliyet gösteren Balkan Lokantalarının sahibi Sayın Ahmet Şan.